Biz hep aynı heyecan ve aşkla başladık her işimize. Çeyrek asırdır inandığımız doğrulardan ve çizgimizden hiç sapmadan devam ettik yolumuza. İlmek ilmek işledik hiç yorulmadan. Aynı heyecanla çizdik, çizdik, çizdik. Estetik ve uyum birinci önceliğimiz oldu. İşte bu yüzden yirmi beş yıldır hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Artık hayallerinizi Başakşehir'e taşıdık. Şimdi sizi bekliyoruz. Huzzak. Geleceği yapılandırıyoruz.